AK Parti Kırşehir Milletvekili Adayı Necmettin Erkan Ramazan Bayramı mesajında rahmet, merhamet ve bereket ayı olan Ramazan-ı Şerif'in sonuna gelerek millet olarak sevgiyle, muhabbetle kucaklaşacağımız bir bayrama daha kavuştuk. Bizleri sağlık ve afiyet içinde Ramazan bayramına kavuşturduğu için Rabbime hamd ediyorum. Semaya açılan ellerimizin, kılınan teravilerimizin, okunan hatimlerimizin ve tuttuğumuz oruçlarımızın kabul olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu mübarek ayda yardımlaşma ve dayanışmanın, hayırda yarışmanın en güzel örneklerini hep beraber yaşadık. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Bayram vesilesiyle annelerimiz, babalarımız, akrabalarımız yanında yetimleri, öksüzleri, şehit çocuklarını ziyaret etmeyi, bayram sevincini yaşarken hastaları, muhtaçları, yaşlıları da ziyaret etmeyi unutmayalım. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde geçtiğimiz 21 yılda ülkemize kazandırdığımız yatırımlar, hayata geçirdiğimiz projeler, yaptığımız hizmetler sayesinde Türkiye hem bölgesinde hem de dünyada söz sahibi bir ülke olmuştur. 2053 ve 2071 hedeflerine koşar adımlarla ilerliyoruz. Bugüne kadar önümüze çıkan sorunların üstesinden gelmeyi nasıl başardıysak, önümüzdeki dönemde meselelerimizi Allah'ın yardımı ve milletimizin dirayeti sayesinde çözeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Rabbimden hepimizi bir sonraki Ramazan ayına sağlıkla, esenlikle, huzurla kavuşturmasını diliyorum. Ramazan bayramının başta İslam dünyası olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olması temenni ediyor. Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum.